Merhabalar, İş Mekan'da bir başka Oksimoron sohbetteyiz.
Lider itaat etmeyi bilendir. Şimdi ben üniversitede derslere bu cümleyle başlıyorum.
Doğru.
Herkes de bir şaşırıyor. Yani bir dakika ya, lider kelimenin anlamında yok öyle bir şey. Toplumlar diyor ki dünyanın her yerinde dünyayı aslında kurumsal liderler kurtaracak.
Aynen. O kadar acayip bir gözlem yapmış olmalısın ki yani bütün şirketlerin yapılanmasına bizzat bu kadar sene içinde aktif olarak belki de onların şekillenmesinde rol oynamışsın.
Niye sonuç odaklı olmak? 25 senedir değişmedi. Bence önümüzdeki 25 senede de değişmeyecek.
Anormal bir data var sende. Yani senin içindeki bilgileri <laughs> alıp derhal bir yapay zekaya yüklemek lazım. Merhabalar, İş Mekan'da bir başka Oksimoron sohbetteyiz ve yine çok keyifli, her ortamda beraber olmaktan acayip keyif aldığım, beslendiğim, çokça güldüğümüz arkadaşım sevgili Murat Yeşildere ile birlikteyiz. Şimdi Murat'a geçmeden önce benim yapmam gereken anonslar var. Bir tanesi bu ve hep bütün videoları, kanalı takip edip beğenip paylaşacakmışsınız. Yönetmenimiz öyle söylüyor. Bu önemliymiş bu anons ve sizin yapacaklarınız tabii ki hoşunuza gidiyorsa. İkincisi de bizi burada çok güzel ağırlayan İş Mekan'a çok teşekkür ediyoruz. İş Mekan, İş Bankası'nın yeni nesil temas noktası. Aslında üst katta şube. Eskiden burası da şubeymiş. Şimdi artık böyle müşterileriyle, mahalle halkıyla, herkesle, harika kafesiyle ve ufak tefek alışveriş yapılabilecek noktaları ve en önemlisi ortak çalışma mekanlarıyla keyifli bir yer olmuş. Bizi de ağırlıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz diyorum ve çok sevgili konuğum Murat'a dönüyorum. Murat'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Yani seni her zaman görünce, fotoğrafını görünce, sesini duyunca yüzümde böyle güller açıyor. Çok pozitifsin.
Ne mutlu, ne güzel. Çok teşekkürler.
Birlikte de çok keyifli şeyler yapıyoruz. Şimdi konumuz malum, oksimoron. <laughs> Buna davet edince sen ne hissettin?
Bir tedirgin hissettim açıkçası. Ama bir yandan da şöyle düşündüm. Hani ben de hep o şeylerde olan bir insan olduğum için aslında şu anda yaşadığımız dünyada da öyle bir yere doğru gidiyoruz.
Evet.
Hani mutlak doğrunun olmadığı ve sürekli sohbet ederiz ama ben şöyle bir gözlemle başlayayım. Hep o noktada biz o polaritelerin olumsuz tarafında bir de dağılıyoruz.
Evet.
Halbuki polaritelerin bir de olumlu tarafı var. Hani o dünyaların daha iyi taraflarını alıp da onun üzerinde bir şeyler yapmaya çalışsak belki hayat daha da güzel olacak ama biz o olumsuz ya öyle olursa ya böyle olursa en olumsuzlarını alıp öyle bir hayat sürmeye çalışıyoruz.
Kesin. O mu olmalı, bu mu? Yani hep bir seçim yapmak zorunda hissediyoruz galiba. Sanırım ben de bu kavram yani şimdi icat edilmiş değil ama belli kavramlar belli zamanlarda yükseliyor. Mesela inovasyon kavramı gibi filan. Dönem dönem yani zamanın ruhuna göre belli şeyleri ifade etmekte sıkışmaya başladığımızda tutup hani bit pazarında ne öyle bir söz vardı yani işte eskilere dönülürmüş.
Evet, evet.
Oksimoron da böyle bir şey kurtarıcı olmuştu bana ya. Tabii ki o da olacak, bu da olacak filan gibi.
Senin hani T-shaped hikayesi de aslında bence onun çok çok güzel bir görseli.
Evet. Biri dikey, biri yatay.
Evet.
İkisi birlikte olmadan olmuyor. Hakikaten doğru, bak onu teşekkür ederim. Bundan sonra öyle <laughs> izah edeceğim. Şimdi hemen diyecekler ki o ne güzel bunlar birbirlerini tanıyorlar, başladılar konuşmaya. İstersen seni tabii ki tanımayan iş dünyasında özellikle kimse pek yoktur diye düşünüyorum. Çünkü Murat Bey, Murat Yeşildere yetenek avcılığı ya da üst düzey, yani en fazla bir ya da iki kişiye herhalde raporlayan oldukça üst düzey kademeler için yetenekleri, liderleri bulan ve onlara uygun işlere kanalize olmalarını sağlayan çok önemli hayati bir iş yapıyor ve üstelik de bunu 25. senem olacak dedin değil mi?
25. sene.
Sen şimdi kendini güzelce bir küçük anlatabilir misin lütfen? Konuk sensin, sen anlat.
Vallahi ben anlatayım. Peki birkaç cümle anlatayım. Çok çok o kadar haz etmiyorum kendimden konuşmaktan ama ben aslında endüstri mühendisiyim.
Evet.
Ekonomi üzerine yüksek lisans eğitimi aldım. Arkasından da senin o bahsettiğin 25 yıldan önceki 10 sene 5 değişik yerde çalıştım. Ağırlıklı finansla ilgili ya da finansal hizmetlerdeki işler.
Evet.
Sonra 2000 yılında şu anda da çalıştığım Egon Zehnder diye bir küresel danışmanlık firmasına dahil oldum.
Hı.
25 senedir de o firmadayım. İşte bir oksimoron da orada var. Yani hani 10 senede 5 iş mi, 25 senede tek iş mi? Orada da hangisi ya da hangisi iyi, hangisi daha az iyi diye tartışıyoruz. Ama o 5 işi de sorsan şu anda sana ne kadar önemli olduğunu benim hayatımda ve bana neler kattığını o iş değişikliklerini anlatabilirim.
Tabii.
Ama ondan sonra kök saldım. 25 senedir de bu işi yapıyorum. Sen çok güzel ifade ettin. Biz aslında hani şöyle bir mottomuz var. Dünyayı liderlik aslında güzelleştirecek, kurtaracak ve o daha iyi liderlik içinde, liderlerin daha iyi kararlar alması için de biz destek olmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Bu atama kararları için de geçerli, terfi kararları için, gelişme kararları için, bazen belki de bir takım noktalarda rol değişiklikleri kararları için de geçerli. Kültürün, değerlerin oluşması için de geçerli. Biz liderlere o kararları vermeleri noktasında doğru veriler, doğru analizler, doğru değerlendirmelerle destek olmaya çalışıyoruz.
Harika. Yani çok çok önemli bir iş yapıyorsun. O kadar güzel bir yerden girdin ki hakikaten de liderler garip bir benzetme olacak ama doğru da bir şey. Yani ön ayaklar nereye giderse neticede arka ayaklar oraya gidiyor. Yani liderler aslında sürüklüyor sistemi, insanları.
Ya orada sözünü keseyim şey olarak ben mesela çok doğru bir yerden sen de şey yapıyorsun ama burada da gene bir hani oksimorondan gidiyoruz madem öyle gidelim. Seneca'nın güzel bir sözü var, diyor ki lider itaat etmeyi bilendir. Şimdi ben üniversitede derslere bu cümleyle başlıyorum.
Doğru.
Herkes de bir şaşırıyor. Yani bir dakika ya, lider kelimenin anlamında yok öyle bir şey. Önde gidecek diye. Ama lider itaat etmeyi, yani doğrunun arkasından gitmeyi bilen aslında olması gereken insan.
Doğru.
Ama orada da şöyle bir dünyada yaşıyoruz. Dünyayı kim kurtaracak? Cumhurbaşkanları, başbakanlar, kabineler mi? Yoksa senin benim olduğum gibi kurumsal liderler mi? Toplumlar diyor ki dünyanın her yerinde dünyayı aslında kurumsal liderler kurtaracak.
Aynen. Şu anda sizin bu geçtiğimiz hafta galiba ben sizin yayınladığınız bir araştırmaya da değişen liderlik diye, ya daha doğrusu değişen İK yapısı diye bu yapay zeka ya da son gelişmeler yüzünden.
Evet, evet.
Güzel bir araştırmayı da yazmıştın. Onu da bulup okumanızda fayda var. Onu nasıl olsa yazdık. Oraya girmeyelim ama oradan tabii bu orada da vardı sanıyorum. Yani hakikaten de artık insanlar şirket liderlerinin, kurum liderlerinin bu sorumluluğu üstlenmesi gerektiğine kuvvetlice inanıyorlar. O yüzden orada ne kadar doğru yanlış da aslında oksimoron. Tabii her şey oksimoron ama doğru kitlesel olarak büyük çoğunluğun inandığı değerler seti olarak diyelim. Onu belirleyebilirsek o önemli pozisyonları, onları hakikaten ne kadar çok getirebilirsek hepimiz için o kadar iyi olacak. O yüzden müthiş kıymetli bir şey yapıyorsunuz. Ve bunu yaparken şimdi ben de senin geçmişini şöyle baktığımda itiraf ediyorum, o Egon Zehnder'den önceki tarafı bilmiyordum. Bayağı finansçı olacak gibi ilerlerken bambaşka değil aslında, hiçbir iş birbirinden bambaşka değil ama çok net bir alana kamufle.
Baya baya başka aslında. Yani çok doğru söylüyorsun. Şöyle başka. Ben bir de son bunun 3-4 senesinde fon yönetimi yapıyordum. Yani fon yönetiminde bayağı hani bizi izleyenler arasında fon yönetenler vesaire de vardır.
Ha, bu kadar.
Aldığın pozisyona aşık olduğun, zaman zaman ekrana vurduğun, niye oynamıyor bu pozisyon diye hani kur veya işte şey değişmiyorsa öyle bir iş yapıyordum ve yaptığım işin sonucunu da saniyeyle görüyordum.
Bu kadar.
O işten çıkıp bu işe geldiğinde işte biz bir atama yapıyoruz. O insanın o kuruma katkısının ne zaman ne şekilde olacağı ile ilgili bir öngörü yapmak çok kolay değil.
Evet.
Tabii ki hani o yatırımın hızlı geri dönüşünü bekliyorsun ama insandan bahsediyoruz. Yani dolayısıyla da ya da gene yaptığımız işler ilişkiler.
Tabii.
Hani bir ilişki, bir tanışıklık oluyor ve o ilişki, o tanışıklıktan bir anda bir şeyler patlıyor ama o ertesi günde olabiliyor, 10 sene sonra da olabiliyor.
Doğru.
Yani dolayısıyla da çok farklı bir işte o önceki finansta yaptığım iş. Onun için benim için bayağı bir değişiklik oldu.
Süper. Ama nasıl geçtin peki bu işi? Bir hemen onu arada soralım.
Tamamen tesadüf. Hiç öyle bir hayalim yoktu. Hatta bu işle ilgili o zaman benim firmada çalışan kişilerden bir tanesi bana yaklaşıp dedi ki hani böyle böyle bir şeyler var. Bu seni enterese eder mi? İlgini çeker mi? Ben de kafamın içinde hayatta ilgimi çekmez dedim. Kafamın içinde ama bunu dedim. Çünkü hani işte Egon Zehnder bu işi iyi yapan birisi.
Tabii.
Oradakileri de şey yapmak istemiyorsun. Niye ilgimi çekmez? O zamanlar 30 yaşındayım. Dedim ki ya danışmanlık 30 yaşında ben ne biliyorum da birisi gelip bana bir şey danışacak. Öyle bir şey mümkün değil. Bir taraftan da insan kaynakları, o güne kadar insan kaynaklarında tanıdığım, tanıştığım insanlar gözümün önünden geçti. Yok dedim yani ben bu profile de çok fazla uymuyorum. Ama dedim hani enteresan, çok güzel bir teklif. Ben bunu biraz düşüneyim. Hani vardır ya bir komisyona bunu havale edelim. Ondan sonra da oradan bir şekilde çıkmasın o karar.
Aynen.
O zamanki o bana yaklaşan kişi de çok akıllıca bir şey yaptı. Bana bütün makaleler, kitaplar, broşürler, firma ile ilgili bir sürü şey verdi. Ben de o arada işsizim. Yani bir işten ayrılmışım, yeni bir şeyler bakıyorum. Vakitten bol hiçbir şeyim yok. Ben o bütün o kitapları, makaleleri hepsini okudum ve sonra ben Egon Zehnder'e aşık oldum. Yani ben yoksa yaptığım işe değil, Egon Zehnder'in bu işi yapış şekline aşık oldum. Ve bu sefer ben geri dedim geldi. Çok enteresan, ben bununla ilgilenebilirim. Ondan sonra da bir yolculuk başladı.
Süper. Yani demek ki ben ağır planlamacıyım sözde. Hep Tanrı sen plan yaparken gülümser lafını doğrulayan. Yani tesadüflere de aslında hem kontrol etmeye çalışmak lazım hem akışta kalmak lazım gibi. Hep hayat o dengeyi tutturmakla ilgili bir şey.
Çok çok doğru. Bir de bence hani o zaman bana yaklaşan insan için de söylüyorum. Kendimi onun yerine koyduğumda doğru yerde doğru zaman veya tesadüfler gibi şeyler. Evet ama bir taraftan da hani kime sen yaklaştığını da görüp hani bir şeyler seni gıdıklıyor o kişiyle ilgili olarak.
Evet, tabii. Aynen. Doğru.
Hani diyorsun ki ya bu merak, ben çünkü hakikaten meraklı bir insanım. Zannediyorum benim için beni tanımlarken şeylerden bir tanesi. Hatta o kadar meraklı ki biraz da maymun iştahlı bir meraklı insanım. Yani hani ben senin o T-shape'in daha üst tarafında olmayı seven, her şeyden birazcık bileyim ama derinleşme konusu benim o kadar da iyi sevdiğim bir konu değil T-shape'de.
Hı. Daha ne olsun? <laughs> 25 sene.
Yok ya, çok daha uzman. Yani ben o kadar uzman değilim.
Ama yani şimdi şöyle, ben aslında bu seneleri filan şunun için de dile getirmiştim. Çok doğru. Baktım hani 25 sene önce nerelere geliyor? 2000-2001 yıllarına geliyor.
2000, 2002.
2000. O yıllar yine aslında tam böyle 90'lardan sonra internet yükselmeye başlamış ve 2000'lerde de bugün hani yapay zeka konuşuyoruz.
Meşhur balon patladığı ve
Ama o balon niye patladı? Kim patlatmıştı? Şimdi yapay zeka patlatıyor bir sürü balonları. O zamanki ya da yaratıyor diyelim. O zaman da internet balonları patlayıp iş zekası sahaya inmeye, yaygınlaşmaya başlıyor.
doğru.
Yani işi anlayan elitistlerin dışında işte SAP'ler kuruluyor, Oracle'lar kuruluyor, sizin sistemleri bağlayalım, o onunla haberleşsin dönemi başlayınca aslında bir sürü iş açığa çıktı.
Doğru.
Yani bir sürü iş gereksiz oldu yine ya da sistemler tarafından yapılıyor oldu.
Bir de o senin ifade ettiğin şeyin devamında bağlantılı olmak.
Aynen.
Yani dünya ile bağlantılı olmak. Yani hani sen de ben de hani şimdi bizi izleyenler arasındaki belki bir takım insanlar şey yapmaz ama o hani garip sesle şey yüklenen internetleri falan yaşadığımız bir yerden şeyle metalik sesler böyle şey yapar.
Akustik kablolarla. Telefonu kapatırsın üstüne.
İşte aynen bir şekilde öyle bir şeyden geçerek şu anki geldiğimiz yere geldik.
Cu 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 bağlanır. Evet. Yani şunun için bu lafı ediyorum. O kadar acayip bir gözlem yapmış olmalısın ki. Yani mesela ben bir şirkette çalışıyordum, öbürü bir şirket. Ama sen bütün şirketlerin yapılanmasına bizzat bu kadar sene içinde ve teknoloji belirleyici bir faktör ve gözlem yapmışsın ve aktif olarak belki de onların şekillenmesinde rol oynamışsın. O insanları ve o pozisyonları birbirine bağlayarak.
İşte o da birazcık merakla bağlantılı ben diye düşünüyorum. Hani maymun iştahlılık da oradan geliyor. Yani hani bir konuda böyle dibe doğru gitmektense senin bahsettiğin gibi farklı organizasyonlar, farklı modeller, dünyada ne oluyor, hangisi bize uyar veya komşuda ne oluyor, oradan ne ilham alabiliriz.
Evet.
Hani onlar hakikaten benim çok şey yaptığım konular. Onun için de kendi adıma pozitif, pozitif derken şu anlamda söylüyorum. Benim keyif aldığım konu, hani hayal edemeyeceğim kadar keyif aldığım bir iş yapıyorum şu anda.
Bence de yani bunu da çok yansıtıyorsun ve çok da hakikaten ben de senin hani bu işle yani hayatla irtibatını çok özeniyorum, çok böyle şey yapıyorum, vay keyif alıyorum.
Ne mutlu vallahi o elektrik, o enerjiyi geçirebiliyorsan.
Evet evet ama senin enerjinin geçmemesi mümkün değil.
<laughs> Yani jammer taksak bile olmayacak. Yani öyle önemli bir döneme gözleyebilmişsin ki şeyler klasiktir herhalde. Yani teknolojiye direnç kesin oldu. Hem de o seviyelerde bile de oldu. İş kaybı korkusu yine oldu. Ve aslında şimdi biraz geliriz belki inertia, hani bu tepkisizlik ve atalet dediğimiz mesele o zaman da vardı. Yani bazı şeyler hani hiç değişmiyor diyoruz ama değişmeyen değişim işte en büyük oksimoron o.
Doğru.
Orada o zamanla bu zaman arasında benzerlikleri ve farklılıkları söyleyip yani tespitlerini aktarıp izleyen insanlara, bunu ebeveynler izliyor, öğrenciler, işte kariyer hayatında yürüyenler, üst düzeyde değişiklik yapmak isteyen herkes izleyebiliyor bu programı. Yani benim konum gelecek olduğu için herkes bakıyordur herhalde inşallah. Onlara böyle bir şeyler söylemek ister misin? Çok önemli çünkü çok canlı tanıklık yapmışsın.
Valla şöyle çok, yani benim önemsediğim iki tane başlıktan bahsedeyim. Ne değişmedi diye bahsediyorsun. Biz liderlikle ilgileniyoruz.
Hı hı.
Ben liderliği çok basite indirgemeye çalışıyorum. Liderliği basite indirgimde de 3 tane başlık benim için çok kritik. Bir tanesi sonuç odaklı olmak.
Hı hı.
Niye sonuç odaklı olmak? Hepimizden birilerinin beklediği bir şeyler var. Kendimizin bizden beklediği bir şeyler var.
Doğru.
Ve bu sonuçlara ulaşabilmek ya da bu hedeflere ulaşabilmek.
Süper.
Bu 25 senedir değişmedi. Bence önümüzdeki 25 senede de değişmeyecek. İki, stratejiyi düşünebilmek ve stratejik düşünmeyi de hayata geçirebilmek. Bu niye önemli? Bu da yarını garanti altına almak anlamına geliyor.
Doğru.
Yani sen bugün fedakarlıklar yapacaksın, yatırım yapacaksın, bugün bir takım şeyleri yapmayacaksın ve onları yarına doğru yatırım olarak kullanacaksın ki yarını garanti. Bu da bence 25 sene önce aynıydı. Önümüzdeki 25 senede değişeceğini düşünmüyorum. Üçüncüsü senin demin bahsettiğin konu ki ben orayı da şöyle basitleştiriyorum. Onu da ben değişim liderliği diyorum.
Hı hı.
Niye değişim liderliği? En iyinin yapılmadığına inanıp sürekli kurcalayıp bir şeylerle oynamaktan bahsediyorum. Yani değişimi kabul etmek falan değil. Bayağı sürekli bozmak, yeniden yapmak. Çünkü bozup yeniden yaptıkça bir takım şeyleri daha iyi yapıyorsun, daha verimli yapıyorsun, daha etkin yapıyorsun. Ve bunu yapmak artık şu anda içinde bulunduğumuz dünyada şart haline aldı. Çünkü bunu senden daha iyi yapacak birileri mutlaka çıkacak bir yanıyla.
Evet. Hı hı.
O yüzden de hani durduğun yerde durmak diye bir şey yok. Sürekli o bozup tekrar yapabilecek şeyde. Bence bunlar değişmedi ve bence bunlar değişmeyecek.
Hı hı.
En önemli değişen şey nedir dersen, bence kavramsal olarak da yaşadığımız dünyada da iki tane kavram çok ciddi bir değişiklik getiriyor. Benim o 2000'de başladığım zaman da complicated bir dünya vardı.
Hı.
Yani complicated dünya, hani o sen de ben de biliyoruz. Eskiden arabanın motorunu açtığında o karmaşıklık vardı. Hani borular giriyor, oradan kablolar, kutular, bir şeyler, silindirler. Ama o complicated şeyi benim gibi 1974'lü Murat 124 arabam varsa birazcık da tamirciye gidip geliyorsan sık gittiğinde anlamaya başlıyorsun ve bir yerde kaldığında bu sefer kurcalayarak bir şeyleri şey yapıyor.
Evet. Belirgin bir complicated.
Öğrenilebilir bir dünya complicated.
Evet. Evet.
Şimdi şu anda geldiğimiz dünyada ise kompleks bir dünya var.
Kompleks. Evet.
Öğrenebilme şansımız yok.
Evet.
Perde açılıyor. Karşımıza ne çıkacağını bilmiyoruz.
Hı hı.
Perde açılıp da ne çıkacağını öngörmeye çalışmak da beyhude bir çaba.
Evet.
O yüzden de bizim aslında ayakta nasıl kalıp o değişim liderliğine geri dönüp hep daha iyisini yapıp hep kendi kapasitemizi nasıl yukarıya çekeceğizin etrafında olmamız lazım. Burada da benim gördüğüm yanılgı diyeceğim ama hani af buyursunlar.
Hani bence yapılan yatırımın etkinliği açısından yanılgı olarak söylüyorum. Perdenin arkasından neyin çıkacağını anlamaya yönelik yapılan yatırım bence anlamlı bir yatırım değil. Yani yapay zeka, yani senin yanında yapay zeka ile ilgili bir şey söylemek haddim değil, ukalalık da etmek istemem ama şimdi bir hafta 10 gün önce mi Google çıktı bir şeyler söyledi. Bir anda öğrenilmiş birçok şey bir anda anlamını yitirdi.
Evet.
Veya her yenileme yapıldığında yapay zeka ile ilgili öğrendiğim birçok şeyin anlamını yitirdiğini görüyoruz. Şimdi konu aslında yapay zekayı öğrenmek bence olmamalı.
Evet.
Benim için ben hep şuraya bakıyorum. Hani geçen bir yerde de onu söyledim. Ben Ay'a gitmek istiyorum. Ay'a gitmek için yapay zekayı nasıl kullanacağım benim için önemli. Bunun adı yapay zekadır, bunun adı teknolojidir, bunun adı adaptive leader'dir. Bunun adı başka bir şeydir. Ne olduğunu bilmiyorum. Ya da hani sırıkla atlama var ya, yüksek atlama. Ben Ay'a belki öyle gideceğim ama o sırık neyse o alet, çok basite indirgiyorum. Benim bir hayalim var. Ben o hayalimi neyle gerçekleştirebilirim? Benim için bu enabler'lar o anlam taşıyor. Şimdi bu değişen kısım bence. Çünkü eskiden biz hep o enstrümanları öğrenmeye odaklanırdık.
Evet. Evet.
Çünkü complicated bir dünyada yaşıyorduk. Şu anda kompleks bir dünyada bunun anlamı yok.
Kompleks. Yani karmaşayı yönetmeye ya da karmaşa yönetmek de değil, onu da çok tartışıyorlar. İlle niye yönetmek derdindeyiz ya? Bununla akalım, yani ona adapte olmaya.
Bravo.
O bize olsun, biz ona adapte olalım. Birlikte gidelim. Yani orada ille birini yöneteceğiz, ille en çok, en önde falan değil. Çok değil artık. Daha iyi, daha iyi ne yapabiliriz? O da
Bravo. Yani o da işte değişim liderliğine geliyor. Bir de senin söylediğin çok önemli. Onun altını şöyle çizeyim. Hani yönetmek hikayesine geri dönüyorum. O adaptive leadership kavramında da altını çizmek istediğim şey şu. Biz şunu düşünüyoruz. Hani diyorlar ya işte dünyada aslında kalanlar, survive edenler, adapte olanlar.
evet.
Evet doğru, kabul. Ama şunu da düşünmemiz lazım. O adapte olanlar dünyayı da değiştiriyor.
Evet.
Yani adapte oldukları ortamda yaşamıyor dünya şu anda.
Evet. Tabii.
Onların değiştirdiği bir hale geliyor.
Ya bir etkileşim var. Zaten insanı insan yapan öbür canlılardansa etkileşim tarzlarının farklı olması.
Bravo. O işte leadership boyutu orası. Yoksa sadece adapte olmak, yani kabın şeklini almak değil survive etmek veya şey yapmak. Sen içinde bulunduğun ortamı da girdikten sonra kabı değiştirmeye, zorlamaya başlıyorsun veya kabın şeklini değiştiriyorsun.
Kabı da değiştiriyorsun. Hatta kabın içindeki sıvıyı. Doğru.
Etrafındaki insanları ona göre oluşturuyorsun.
Mars'a gitmeye çalışıyorsun mesela.
Mesela.
Yani bunlar çok önemli şeyler. Benim senin söylediklerinden duyduğum şey sonuç odaklı dediğinde demek ki yani bir sonuç görüyor olman lazım. Vizyon olabilmesi, hayal etmen. Yani ben bir de çok sıklıkla kendinle ilgili dedi. Yani hakikaten öyle. Dışarıyı, dış faktörleri düşünmekten ve onlarla nasıl başa çıkacağım diye uğraşmaktan aslında insan kendini bırakıyor. Son zamanlarda yaptığım en fazla okuma konusu kendinle yeniden buluşmaya çalışmak, kendinle olabilmeyi, yani kendini insan yeniden tanımaya çalışmalı. Dolayısıyla da vizyonunu koyduktan sonra, stratejisini de oluşturduktan sonra ve buna adapte olmaya, işte liderlik yönetimi, yani o değişimi de iyi yönetmek diyoruz hala dil alışkanlığı ama onunla birlikte daha iyi bir şey çıkarma gayreti, hep daha iyi arama gayreti aslında işi her çağda çözüyor.
Çok doğru.
O patlama, o değişim, yani internet devrimi dediğimiz yıllarda işe başladık. Ben de o zaman iş Hayatında yine onları yapanlardan bir tanesiydim. Şimdi geldik yapay zekalı zamanı. Şimdi bu zamandaki en yüksek şey de demin başladık işte direnmek de değil de atalet. Yani bu hani işte Newton'un bir numaralı yasası, işte bir şeyin üstüne güç uygulamazsan o asla değişmiyor. Yani durumunu koruyor. Verdiği anlaşılır örneklerde işte bir otobüste ya da bir metroda hızla giden bir şeyin içinde iken birdenbire durursa sen böyle savruluyorsun. Çünkü aslında o hıza uyum, sen durumunu korumak istiyorsun. O hızla devam etmek istiyorsun. Yani durum değiştiğinde sen de o zorlayıcı koşullar oluştuğunda sen de değişmezsen değişmemek istiyorsun. Bu normal bir durum ama o zaman da senin hani vardı ya vizyon, sonuç, oraya gitmek için aksiyon almamış oluyorsun.
Doğru.
Şimdi böyle bir çelişki mi diyelim artık durumların içinde birçok puanı şu ana kadar kaç tane senede 1000 tane mülakat yaptığını bir yerde okudum ya da duydum senden.
Mülakat yapıyorum. Doğru.
1000 mülakat yapıyorsan anormal bir data var sende. Yani senin içindeki bilgileri <laughs> alıp derhal bir yapay zekaya yüklemek lazım. Bu hani çipleri bence en önce sana takacaklar diye düşünüyorum öyle almak için. Şimdi bu datana bir bakar mısın? Ve oradan şu anda bizi izleyen insanlara ya da izleyenler bak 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 Murat Yeşildere ne söyledi diye yollasın hemen. Ne yapsın bu liderler? Herkes ağzını açan dünya değişiyor, sen de değişmelisin. Ne yapsınlar? Yani hele de o pozisyondaki insanlar. Bir taraftan da çıkıyor Anthropic'in patronu diyor, Bill Gates söylüyor. Her birisi iş kurumsal hayatta çok zor. Beyaz yaka yöneticiler gidecekler. Yani yapay zeka onların her işini elinden alacak falan diye. Ne yapsın insanlar? Ya da ne yapıyorlar gözlediğin akıllı tipler?
Valla yani şöyle bir ne yapmıyorlar? Senin demin söylediğin bir noktayı alıp onu birazcık genişletip geliştirmekte fayda görüyorum. Hani kendini tanımak diyorsun ya. Ben merak derken merakın önemli bir parçasında zaten onunla bağlantılı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani biz odaklı ya da odaksız merakı bakıyor. Yani iş makinesini izlemek değil meraklı olmak.
Hı hı.
Hani odaklı bir merak var. Senin gene T-shape'de geri dönüyorum. Derinleşerek bir konuda uzmanlaşacak ve tutkuyla onu öğrenme güdüsü.
Evet.
O bence önemli. Ama eş zamanlı olarak benzer bir tutkunun kendinle ilgili de olması önemli.
Doğru.
Yani senin kör noktaların nereleridir? Senin elin kolun nereye kadar uzanıyor? Nasıl onu daha fazla açabilirsin, gerebilirsin, kendini geliştirebilirsin? Bence bu en önemli kısım. Kendimize yönelik merakın ben az olduğunu düşünüyorum.
Çok.
Yani biz belli konularda odaklı olarak ya da odaksız olarak meraklı olduğumuzu düşünüyoruz ama kendimize yönelik merakın az olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla farklı yapılabilecek şeylerden bir tanesi bu. İkincisi, bizim bulunduğumuz coğrafyalarda özellikle son döneme bakarsak da demin konuştuğumuz unsurlardan o kendimize yönelik merakla bağlantılı da olarak strateji diyoruz ya, stratejiyi de biz çok geride bırakmaya başladık. Yani biz günü yaşayarak her sabah yangın söndürüyoruz.
Hı. Doğru.
Yani benim müşterilerim var, bütçe yapmayı durdurdular. Yani 3 aylık hedeflerle biz gideriz diyorlar. Niye? Her sabah yeni bir gündem var. O gündemi biz nasıl yöneteceğiz? Yapacağımız strateji, onu yapmak için uğraştığımız zamanın hiçbir faydası yok diye bakıyorlar. Şimdi burada da gene hani ne yapın ne yapmayın. Bunu yapmaya devam ettiğimiz sürece o yangınlar çıkmaya devam edecek.
Evet.
Yani bizim o yangınların çıkmaması için bir strateji yaparak öngörülerde bulunup önlemleri alıyor olmamız lazım ki Yangınları önleyelim. Aksi takdirde her sabah yangın söndürmeye devam edeceğiz. Bir başka şey de bu. Üçüncüsü, senin demin o inertia örneğine geri dönüyorum. Hani o direnç, çok güzel söyledin. Hani bilinmeyene yönelik korku veya endişe hepimizde var.
Evet.
Yani o direncin olması da aslında insanın bence şeyinde, hamurunda olan bir konu. Dolayısıyla o normal. Onunla ilgili değil ama konu. Konu başka bir konu. Konu, ben biraz daha şey tarafındayım. Hani mesela yapay zekayı hangi ortamda ben konuşursam konuşayım, konu bir şekilde robotlar dünyayı ele geçirecek dönüyor.
Evet ya.
Bütün işleri alacaklar, biz ne yapacağız dünyadaya geliyor. İşte bilmem neye geliyor. Şimdi bu bakışta baktığında da gene benim döndüğüm şeye geri dönüyorum. Bu bir yangın. Yani böyle bir yangın var. Ne yapacağız? Biz günümüzü kurtararak devam etmeye çalışalım. Şimdi yapay zeka benim gördüğüm yerde, ben biraz daha küçük kendi penceremden bakıyorum. Çok verimlilik üzerine şu anda çalışıyor dünyada.
Evet.
Şimdi verimlilik üzerine çalışan bir şey de bana belki eski kötü bir endüstri mühendisi olarak çok icra etmedim mühendisliği ama kuyruğunu yakalamak gibi geliyor. Yani o verimlilik sürekli devam edecek.
Tabii.
Şimdi 10 kişiyle yaptığımız bir işi şu anda 3 kişiyle yapıyoruz, sağ olsun yapay zeka. Şimdi aradaki o 7 kişinin katkısı bizim alıp da paraya çevirip bankaya koyup hissedara dağıtacağımız bir şey olabilir şu anda, değil mi?
Hı hı.
Peki ne oldu? Yarın o 3 kişiyle yaptığımız şeyi bir kişiyle yapacağız. 2 kişilik daha bankaya attık parayı ve hissedar bunları aldı. Şimdi buradaki soru şu. O yatırım bir yere yapılıyor mu? Yoksa o yatırımı biz binaya mı yatırıyoruz? Ya da biz işte yeni yat kat kotra alarak mı bilmiyorum ne yapıldığını. Aynı şey birey için de geçerli. Şimdi senle ben bir sürü işlerle uğraşıyoruz. Hani yazmaktan çevirmeye, bilmem takip etmekten analiz etmeye. Yapay zeka bunları acayip kolaylaştırdı ve buradan bir zaman alıyoruz biz. Ama seni de biliyorum, beni de biliyorum ki biz o aldığımızı daha da araştırmak için gidiyoruz.
<laughs> Hiç yetmez oldu zaman.
Şimdi, ama o zamanı biz 2 saat fazla uyku için de harcayabiliriz.
Evet, doğru.
Netflix'te bir dizi daha izlemek için de harcayabiliriz. Hiçbir şey yapmadan duvara da bakabiliriz. Söylemeye çalıştığım, hani bunu verimlilikle aldığımızı biz yatırıma dönüştürüyorsak eğer, o zaman korkacak bir şey yok aslında. Yani işte geçen şeyde söyledim ve adamcağızın adını da her seferinde unutuyorum. Amerikalı bir akademisyen var bu konularda şey olan. Adam şöyle bir tespitte bulunuyor. Diyor ki dünyada üretilen bütün bilgiyi yapay zeka tüketti şu anda diyor.
Evet.
Şimdi peki yeni bilgiyi kim üretecek? Gene biz üreteceğiz. Ama biz onu üretmek için şu anda bir şey yapıyor muyuz? O kısımdan ben emin değilim. Yani o kısım benim açımdan çıkış olan kısım. Onun için diyorum hayallerimiz ne? Ne yapmak istiyoruz? Bunun için neyi kullanacağız bence asıl kritik olan nokta. Üzerimize bir dalga geliyor. Perde açıldı. Yapay zekayı gördük.
Evet.
Geliyor. Geliyor da hani biz ne yapıyoruz bununla ilgili olarak?
Ha.
Biz sadece eyvah yandık bittik üzerimizden geçecek diye şu anda hayıflanıyoruz sadece.
Süper. Murat, harika şeyler söyledin ve hakikaten bir sıkıntı var ortada. Bunu da görmüyoruz diyemeyiz. Yani evet, normal korkmak, kaygılanmak. Şu anda dünyanın en ortak duygusu sanıyorum iş ve para kazanma kaygısı her seviyede.
Doğru.
Ama başta senin ilgilendiğin liderlik seviyesi de olmak üzere ama herkese yarayabilecek bir takım tavsiyeleri de seninle konuşmak istiyorum. Fakat insanları bıktırmamak gerektiği için sen de çok deneyimli bir yayıncı olarak biliyorsun. Burada bir kesmek zorundayız. Devam İkinci bir bölümümüz daha olacak sevgili Murat'la. Onu sakın kaçırmayın. Bunu takip edin, paylaşın ve abone olun diyorum ve ikinci bölüm için şimdilik veda ediyoruz.
Görüşürüz.
Tamam mıyız?